Hoş geldiniz sevgili türkü dostları. Hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel türkülerimizle, halaylarımızla güzel güzel sizlerle birlikte olacağız. Efendim arzu ederseniz ilk türkümüzde herkes hazırsa başlayalım. Odam kireç tutmuyor, kumunu karmayınca. Oğlum lan. Kireç tutmuyor, kumunu karmayınca. Sevda baştan gitmiyor, sarılıp yatmayınca. Sevda baştan gitmiyor, sarılıp yatmayınca. Sevgili türkü dostları, biliyorum ki siz burayı çok halayları için seviyorsunuz. Hemen ne yapıyoruz? Bir halay diyelim mi?
Diyelim.
Son, 2, 3. Diyarbakır güzel bağlar, hanım ey lorke, sularımız gibi çalar, delale lorke. Ali Paşa mahallesinde hanım ey lorke, lorke oynar güzel kızlar, delale lorke, lorke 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 lorke, hanım ey lorke, lorke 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 lorke, delale lorke, lorke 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 lorke, hanım ey lorke, lorke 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 lorke, delale lorke. Evet sevgili türkü dostları, çok teşekkürler, eksik olmayın. Efendim, bağlamada Cemil, gitarda Ozan arkadaşım ve diğer değerli müzisyen arkadaşlarımla kısa bir ara verdikten sonra tekrar sizlerle birlikte olacağız.
Ya bir halay daha alabilir miyiz biz?
Halay bizim için çok önemli yani.
Halayın fazlası olmaz.
Müşteri arkadaşlar, kusura bakmayın, yine coşacağız, yine kuduracağız. Yine türkü kazandı, yine emek kazandı. Kısa bir ara, boğazımız kurudu vallahi.
Hayır bir üç ayak falan bir şey olsaydı hani. Tamam gelecek. Tamam. Hani.
Hellolar!
Ne yapıyorsunuz dar gelirliler? <laughs>
Hanımefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ay, ay. Ne kadar kırsal bir koku bu ya böyle.
Mekanımız gayet otantik bir atmosferde dekore edildi. Ondan olabilir efendim.
Ma doğal ortam, otantik atmosfer diye diye mandıraya çevirmişsiniz ortalığı. Tezek mi yakıyorsunuz siz burada?
Buyurun şöyle. Oturun efendim koltuklarımıza, buyurun.
Koltuklarınıza mı? Masayla aynı şey oğlum. Hangisine oturacağım ben?
Buna oturun efendim.
Ay, normalde hiç sikletim değil buralar ama çok yakışıklı bir oğlan gördüm. Gitar da vardı sırtında. Buraya girerken görünce mecbur ben de peşinden geldim.
O bizim Ozan arkadaşımız, buranın gitaristi.
<laughs> O zaman adı.
Grubuyla birlikte çalıyor. Şimdi ara verdiler, birazdan gelecekler. Önden bir şey arzu eder misiniz?
Vallahi hiçbir beklentim yok ama ne var?
Efendim, dost kebabı tavsiye edebilirim. Emek çorbası var, dayanışma salatası. O da güzeldir.
Menü değil, insan hakları evrensel bildirisi. <laughs>
Burası emekle yoğrulmuş müstesna bir müessesedir. Che Guevara böreğimiz var ara sıcak olarak ve troçki ekmeği. Onu da alabilirsiniz.
Çok keşke. Ya ben bunları da yemeyeceğim. Sen bana kasaptan kontrfile, şaşlık, boş bakıyorsun onları yaz kasaba gidene kadar unutursun. Daha önce duymamış olman normal. Antrikot. İki kişilik söyle severiz biz. Bunları al gel. Et yemediğim devrim devrim değildir hayatım.
Tamam, tamamdır efendim. Hay hay, hemen getirelim.
Heh. Ha şu, gel. Şu, aha şu. Bu oğlanı gördüm. Bunu böyle komple paket yapıp götürebiliyor muyum ben?
Götüremezseniz insan haklarına aykırıdır ama ben bir konuşayım.
Konuşsana. <laughs>
Senin için gelmiş özel bir müşteri, sana hayran. İstersen bir merhaba de.
Tabii.
Ben buradayım fark edemiyorsanız. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Ozan.
Ay hoş bulduk. Ben de Naime. Düzenli et tüketiminden dolayı zengin bir insanım, anlamışsınızdır zaten. Yürekten severim. Vallahi gece konduğunuzda müteahhit kondu. <laughs>
Demek grubumuzu izlemeye geldiniz ha? Peki bizi nereden buldunuz?
Ay oturmaz mısınız?
Oturayım biraz peki.
<laughs> Ne bu havalar? <laughs> Allah Allah. Ben şöyle cipimle semt pazarı civarında geziyordum. Ve oradaki fakirleri görüp halime şükrediyordum. Bunu her zaman yaparım. Daha sonrasında seni gördüm orada. Bisepslerin ve sana dışın <laughs> beni buraya kadar çekti.
Bisepslerim mi? Yani aslında bisepslerim de benim incedir. Kemiklerim de incedir aslında benim. O kadar belirgin değildir ama.
Yani pirzola eti de incedir ama etin üstündeki o eti ısırdığınızda, pardon kemiğin üstündeki eti, <laughs> dilim dolandı sizi görünce. <laughs> En nefis yeri de orasıdır değil mi? <laughs>
Hey hey hey.
Hey!
Vay hey mi? Vay!
Halaya kıyarı bu!
Aa! Ya şu feodal dansı bir aşın artık ya. Şu varoşların halay kırsallığını biz konuşmayacak mıyız artık ya? Adam bayıldı ya halay çekerken. Bir su ne çarpı suratına, böyle bir şey olamaz. Aa, bıyığının kenarı falan sallandı adamın. O kadar şey etti geldi ki. Ha neyse, ne içersiniz? <laughs>
Çok teşekkür ederim gerçekten. Birazdan canlı türkü konserimiz devam edecek. Ben ufaktan kaçayım en iyisi.
Türkü mü?
Evet.
Aman ben kırsallıktan kaçtıkça bütün köylü eğlentileri beni buluyor ya. Üf, sen şu sofi ortamda çalışmaktan sıkılmadın mı? Gel her gece benim ofisimde bir tek bana çal. Ne diyorsun?
Yani Naime Hanım gerçekten güzel teklif ama yani şöyle söyleyeyim. Benim burasıyla bir anlaşmam var. Ya benim için iş ahlakı çok önemlidir gerçekten.
Ne alıyorsan 10 katı oğlum.
Öttürürüm iş ahlakını. Arr diye öttürürüm iş ahlakını.
Nasıl nasıl?
Arr diye öttürürüm iş ahlakını.
<laughs> Ay, nasıl nasıl? <laughs> Kusura bakmayın.
<laughs> Benim zaten kişisel hedeflerim biraz farklı gerçekten. Ben esasen rockçıyım. Hatta kendimi zaman zaman burada yabancı da hissettiğim oluyor. Sanırım kendi saçımdan boğulacaktım. <laughs>
<laughs> Olsun olsun, önemli değil. Bundan sonra son konserin tadını çıkarıyorsun öyleyse. Artık benimsin. Sen 70'lerde Mecidiyeköy'den alınan arsa kadar değerlisin benim için.
Öyle mi dersin?
O yüzden... Haydi bakalım. <laughs>
<laughs> Bu nedir? <laughs>
Bol servisine karşılık bir orijinal kasap sucuğu. <laughs> Çeyrek altınla yarışır.
Ya.
Çok şey bir gıda.
Gerçekten çok teşekkür ederim Naime Hanım, sağ ol. Peki orkestra arkadaşlarım da benimle gelebilirler mi? Onlar da gelsin mi? <laughs>
Bir kere öyle şöyle şöyle etme, hiç hoşlanmam. Bundan sonra hayatında onlar değil sadece biz varız, tamam mı? Sen, ben, biz.
Tamam peki.
<laughs> Ayrıca onlar değil, yüz binleri getireceğim sana. Her akşam ekstraya alacağım seni. İhtiyacın olan proteini de böyle ellerimle şey edeceğim sana.
<laughs> Teşekkür ederim.
Veri vereceğim, jöle edeceğim.
Çok sağ olun.
Yakıştı mı?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ay, bir şey düştü, boş ver.
Ay, bir şey düştü galiba. Neyiniz düştü orada?
Ay sen karışamazsın.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Ay!
İyi bir şey.
Aşırı kıllı bir şey yaklaşıyor şu an bize. Kuaför çöpü gibi.
Ozan, kim bu boyama kitabı?
Efendim? Naime Hanım benim hayranım. Performansımıza göz atmaya gelmiş.
Bence daha çok sana iş atmaya gelmiş.
Mehtap yavaş, yerler yaş. Ekmeğimizin peşindeyiz, şey yapma. Merhaba müşteri arkadaş.
Ay,
Hoş geldiniz.
Sevginin, dostluğun, dayanışmanın aşığı birini burada ağırlamak bizim için şereftir. Hoş geldiniz.
Yok. Ben <laughs> dijital platformlara danaya girer gibi ortak giren insanların elini sıkmıyorum.
Ama ayıp oluyor size, elimizi uzattık dost eli.
Ya sıkmayacağım ya. Bana dost eli diye uzattın peluş hayvanın farkında mısın sen? Sen elini yıkayınca cildine temas ediyor musun senin? Ay çok kötü.
Naime Hanım, Cemil abi bizim orkestramızın kurucusu. Mehtap da az solistimiz.
<laughs> Şefim oradan bana az solist. <laughs> Hey bye.
Vay!
Bıyık. Aa.
Ay çok kötü.
Ay beyefendi.
Ay ay ay.
Yeşilli Bey çok dağıttı kendini.
Gerçekten.
Aa.
Halaydan sarsıldı ya.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.